Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Bugün sizinle sondaki bölümü çekeceğiz. Evet, Galatasaray Fenerbahçe maçı. Ben Galatasaray olayım çünkü aa, e, e, çünkü Fenerbahçe daha önlerde olduğu için ben daha geride olan takımı seçiyorum. Evet, Fenerbahçe Haz- ve Galatasaray kaz- e, hazırlanıyor. Galatasaray çok kötü bir maç geçirdi önceki maç. Beşiktaş iki tane güzel gol. Güzel gol attı ve Muslera o maç çok kötüydü. Normal vuruyorlar Beşiktaşlılar, normal, yavaş, yani normal vuruyorlar. Muslera'nın elinden kaçıyor.
Well, this is the kind of match every football fan looks forward to.
Nasıl olduğunu çok merak, merak ediyorum.
A lot on the line.
Nasıl geçti?
Well, the Bosphorus is very much part of the story here in Istanbul, and we're on the European side of it at the home of Galatasaray.
Hiç bilmiyorum. Evet. Maç başlıyor İstanbul'da.
I'm your match commentator, Derek Ray, and sitting alongside me, the former Arsenal, West Ham and Coventry midfield player, Stuart Robson.
Nef'te, Nef Arena'da. Şimdi Valencia crossbar için. Evet. Traore, Oliveira kaptırdı.
And we're just minutes away from kickoff in the final game of the season.
Şimdi yine Gomis'te.
It's Galatasaray, and they take on Fenerbahce.
Gomis pas veriyor ama başarısız.
Well, what a season it's been, Derek.
Güzel pas ama top hala Galatasaray'da.
We've seen everything. Drama at both ends of the table, some spectacular goals and plenty of entertainment. The players have called...
He's in here.
Icardi güzel pas, offside.
And he couldn't quite get himself back onside, Stuart.
Offside Olivier Oliveira çok belliydi, offside'eydi.
Well, as a player, you need to be able to change your mind, but he wasn't able to, and that's a poor pass.
Evet, top Valencia'da. Valencia öne doğru harekete geçiyor. Valencia, Valencia, kendisi Valencia, Valencia, Valencia!
And they've given him too much space. Must be flinging himself at it, the keeper.
Muslera çok iyi kurtardı. Valencia orada iki üç kişiye pazara yolladı.
Playing it short. He got in the way of that cross.
Orada top Fener'de.
Oh, a vital interception. And the referee felt he had to blow the whistle.
Penaltı mı? Yok. Lan nasıl orada faul ya? Icardi de geliyor.
Well, later in the game he might have seen yellow, but not at this early point.
Orta.
Yeah, but I'm with the referee.
Beşiktaş'a top. Akgün.
It's a foul, but no card.
Pardon, Galatasaray'da top. Akgün. Enes Akgün.
Well, you never quite know who's going to dominate a game in advance, but I think you can maybe make an
Evet, Gomis'te top. Gomis. Boy için.
Oh,
argument for this.
Boy.
look out, Derek, chance here.
Boy. Gol değil.
And pushed away to safety.
Altay Bayındır. Bayındır alıyor. Evet. Icardi kaptırdı. Şimdi paslayacak Fenerbahçe'de top.
Well, for Galatasaray, not the best of experiences last time out when they lost against Beşiktaş.
Arao. İyi gidiyor. Arao olunca güzel bir pas.
A real opening now.
Valencia için. Valencia için.
And a penalty awarded.
Penaltı mı?
Spot kick coming up.
Penaltı olmasın bak. Penaltı mı? Evet, penaltı.
This to make it one nil. In it goes.
Ye ve gol. Valencia atıyor.
Calmly converted.
Bayram sarı kart gördü.
So the ball rolling again with the scoreline standing at one nil. And after that fantastic effort, it's gone out for a throw-in.
Evet, gol Fenerbahçe için. Mertens nerede bu arada? Çok merak ediyorum. Ama Mer- Mertens ya kırmızı kart aldı ya sakatlandı, bilmiyorum tam olarak.
Excellent assessment of the situation at the back.
Evet, top Fener'de.
Willian Arao.
Arao. Güzel pas ama Boy alıyor topu. Güzel paslaşmalar.
And he saw the situation developing.
Arao kaptırdı. Şimdi Galatasaray'da Akgün. Akgün çok, şimdi Traore'ya.
Torreira.
Orada güzel paslaşmalar.
Oh, maybe the equaliser.
Kendisi vuruyor. Güzel vuruş.
Well, the keeper had a lot of ground to cover.
Altay korneri yolluyor.
Splendid save.
Evet. Oliveira orta ve
Trying to deliver it accurately. And the problem not completely solved.
çıkarttı orada. Top Galatasaray'da ama şimdi Fener'de. Şimdi Galatasaray'da ve Fener'de. Sonuçta Fener'de oldu top.
Well, as you can see, Fenerbahçe have found it difficult to control the tempo of the game here.
Arao gidiyor.
But when they have had it, they've looked so dangerous, particularly when they press high up the field, win the ball back in those areas, and then counter-attack quickly.
Güzel pas. Geçiyor mu? Yetiyor. Evet, top Galatasaray'da. Galatasaray gol istiyor. Evet, Arao.
This is looking threatening. And attempting the through ball.
Orada faul vardı ama oyun devam ediyor.
Well, the outcome is a free kick here.
Faul. Evet, faul. Hemen devam edelim ya.
Well, warned by the referee, but not cautioned.
Well, he can't say he hasn't been warned now.
Orta çok güzel, orada boş. Aa, Joao
That's good from the referee.
In it goes!
Pedro!
Delighted to be two in front.
Aktürkoğlu da sakatlandı.
Things look good for them now.
Çok kötü oldu. Galatasaray çok kötü durumda kaldı. Lan Aktürkoğlu'yu ne yapsak ya? Aktürkoğlu da yok. Çok kötü oldu.
Underway once more, two nil the lead here.
Evet, top Crossbar'da, Crossbar Arao için.
Irfan Can Kahveci.
Joao Pedro.
Just one minute of stoppage time, say the officials.
Offside. Yok, birinci yarı bitti.
So the whistle then.
Hemen devam ediyoruz ikinci yarıyı. Galatasaray'da hiç kimse yok. Hiç kimse.
Well, underway once more, and it's going to be fascinating to see what developments occur in this second half.
Evet, maç devam ediyor. Arao gidiyor, Arao. Joao Pedro için. Valencia şimdi.
Strength and control, a big part of his game.
Valencia. Joao Pedro. Joao Pedro.
Oh, beating his opponent with ease. And that is the sort of tackle he had scripted in his mind.
Kurtardı boy. Evet. Yeni oyuna yeni gelen
Now, options are plenty.
sol sol kanat oyuncusu.
Oliveira.
Orada Icardi var. Icardi!
Chance to make a game of it here.
Icardi!
He got a good palm on it.
Icardi! Icardi atamadı Icardi.
Attila Szalai. Goalkeeper has it.
Alisco, Alisco. Topu kaçırıyordu az kalsın. Icardi pas veriyor ama Crossba çok iyi bir çalımla topu kapıyor.
They've regained possession.
Evet. Crossba'ya faul yapılıyor.
And good use of advantage, the referee allowing play to continue.
Areao. Çok güzel bir pas Crossba için. Crossba Valencia için. Evet, top kornere gidiyor.
So following the deflection, a corner kick coming up here.
Galatasaray gol istiyor sadece.
Well, he's gone back and shown him a yellow card, Stuart.
İki gol daha olursa yeter.
Well, that was a poor challenge. The referee wasn't going to forget that, was he?
Yeter diyorum.
Oh, great header.
Evet, kurtardı Muslera.
Smart stop, though. And did his job defensively.
Orada Fenerliler ne yapıyor?
And the flag has gone up, offside.
Offside. Joao Pedro gelen top offside.
And that was a very fine read.
Yine kaptırdı. Areao.
Haris Seferovic.
Seferovic. Seferovic. Kötü pas.
Not what he was intending. Bad pass.
Kahveciye geldi top. Yine Galatasaray'da top. Seferovic gidiyor.
An awful lot of green space to run into.
Seferovic. Evet, hareket ediyor şimdi. Ne yapıyor bu?
Mauro Icardi here.
Galatasaray içe doğru gidiyor. Pas mı? Ya daha iyi pas verseydin ya. Gol olsaydı en azından.
Oliveira.
Oliveira.
Onto Seferovic.
Kötü pas. Alisco var orada.
Not a struggle for Galatasaray to keep possession here.
Alisco basıyorlar. Ama kötü pas yok.
Joao Pedro.
Evet. Areao var şimdi.
Arao.
Kayma ve iyi kaydı.
Plenty of running room in the wide position.
Osayi.
Oh, great defending. Lost it again.
Geçiyor. Çok güzelce.
Irfan Can Kahveci.
Kahveci.
Teammates available.
Valencia'cı kötü pas.
And gobbled up with ease by the keeper.
Kötü vuruş pardon. Kötü pas yine.
Having won the ball back, they might be able to profit.
Lan ne kadar kötü pas. Valencia!
In it goes! To rubber stamp it once and for all.
Bitti. Bitti. Valencia üç sıfır.
It's a massive lead, and it's very hard to imagine them losing it now.
Kerem Aktürkoğlu da sonraki maçı kaçırdı. Paslaşarak ortaya doğru.
Torreira. And on the ball, Sergio Oliveira.
Oliveira. Şimdi Arao. Ve bitti, üç sıfır Fener kazandı.
And that is the end of the game. It goes into the hit.
Fener çok iyi oynadı bu maçı. Bak ben Fener e, Galatasaray'ı seçtim ama çok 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 zorlandım ama. Çok zorlandım. Ama güzel bir maç. Oo, Trabzon. Trabzon'un şampiyonluk maçı geliyor.
Evet, iki puan farkıyla önde. Aa, bir maç daha yapmış. Öyleyse. Oo, anladım. Evet. Kazanırsa Beşiktaş için çok kötü olur. Beşiktaş birinci olamaz bu maçı yenerse. Ondan ben Sivas'ı seçte, seçeceğim. Yani zorlanıyorum ben burada. Ya olamıyor ya. Neyse, devam edelim. Aa, ben şey yapamam bu maçı ama. Bu sonraki bölüme çekeceğim çünkü çok hassas maç. İkisi de önlerde olduğu için. Hemen bir gol krallarına bakalım. Valencia birinci sırada yirmi altı gol. Gomez ve Joao Pedro'da yirmi bir gol. Ama Gomez yirmi bir maçta. Bu da çok önemli. on maç oynamış. Weghorst on altı gol atmış. Yükselmesi lazım bu goller. Dele Alli on iki. Güzel. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone ve beğenmeyi unutmayın.